Bugün sizlerle birlikte P K X D videosu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar P K X D'de şunu almayı deneyeceğiz. Çünkü benim param yok. Şunu almayı deneyeceğiz arkadaşlar. Bunu ben gerçekten çok istiyorum ama param yetmediği için alamıyorum. O yüzden bugün para biriktirip onu alacağız. Sonra da belki belki başka bir P K X D videomda da yeni bir ev alırız. Neyse ilk olarak para biriktirmek için şey yapalım. Pizzacıda çalışalım. Sonra Crazy Run'a gideriz. Sonra gene pizzacıda çalışırız. Gidiyorum şu an arkadaşlar. Hemen. Tamam arkadaşlar, başladık görevimize. Şimdi hemen şey yapmayı deneyelim. Arkadaşlar bu arada bütün sürpriz kutuların yerlerini yerlerini ben buldum. Bütün sürpriz kutuların yerlerini bulunca hiçbir şey olmuyormuş. Ben başka bir şey oluyor zannettim de olmuyormuş arkadaşlar. Hatta bir tanesinin de yeri arkadaşlar bakın tam şurada şöyle üstte arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada P K X D'de e, X D R P diye bir oyun açacakmış. Arkadaşlar neden ben yapamıyorum ya? Heh, oldu. Evet arkadaşlar dediğim gibi P K X D'de e, X D R P diye bir oyun açacakmış. E, çok az kalmış yani, daha yapılıyor. Ben ben indirmeyi denedim yani, görselini falan filan gördüm. Sadece indiremedim. Yakın bir süreçte gelecek demişti o yüzden. Yani arkadaşlar yakın bir süreçte şey gelecek. Ee, işte X D R P gelecek. Arkadaşlar zaten bir kez Crazy Run oyna diyormuş. Hemen Crazy Run oynayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Crazy Run'un yeri değişti ve daha iyi bir oyun oldu. Yani sahilde koşuyoruz. Ay keşke kostümle girseydim. Keşke kostümle giyseydim. Neyse. Arkadaşlar eğer onu da alamazsak da şu ekranda hani ahtapot kafalı bir tane kız vardı ya, onun onun kıyafetini de alabiliriz, bilmiyorum. Çünkü bakar mısınız arkadaşlar, o da çok güzel. Arkadaşlar ben hep P K X D'de en arkada kalanım. Zaten, zaten birazdan da öyle olacak. Çünkü herkes arkadaşlar niyeyse benden çabuk geçiyor. Ben birazcık kötü oynuyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Herkes kostümle yarışıyor neredeyse ya. Keşke ben de kostümle yarışsaydım da. Ama arkadaşlar kostümle de yarışınca kapılardan geçmek çok zor oluyor değil mi?
Ah düştüm. Güzel. Hemen yüzelim. Arkadaşlar şu çocuğu geçeyim bari ben. Şuradan hemen böyle tık. Arkadaşlar bakalım kaçıncı olacağım. Çok merak ediyorum. Eğer, eğer sonuncu olursam da üçe çıkarım, bilmiyorum. Ya burası çok zor ya. P K X'de lütfen burayı daha çok kolaylaştır. Bakalım arkadaşlar kaçıncı? Oo, dördüncü oldum. Bakalım kaçıncı olmuşum. Dördüncü oldum arkadaşlar. Hemen bunun fotoğrafını çekeceğim. Çünkü hayatımda ilk defa dördüncü oldum. Normalde hep gerçekten dediğim gibi sonuncu olurum. Şöyle şöyle de. Yok, emoji ya da koymayalım. Paramız bitmesin. Tek bunu böyle paylaşalım. Tamamdır. Ne yaptım? Ne yapıyor ya? Arkadaşlar ne yaptığımı bilmiyorum. Hemen yüklensin şöyle P K X'den. Evet arkadaşlar bu kadar param oldu şu an. Ha yani az. Şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz? Hemen şu saatleri şey yapalım. E ben bir kez Creation oynadım. Çok kolay bunlar. Hemen arkadaşlar pizzacıya gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu uçağı nasıl bilinir birazdan da size onu göstereceğim. <laughs> Buradan iki tane pizza alalım. Ham. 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 Kolay da. Göle gir yazıyordu değil mi? Göle gir, evet. Tamam, çok kolaymış ya. Neden bu kadar kolay bu görevler? Ama arkadaşlar bir dakika, mayomuzu giymeden giremeyiz değil mi? Ben ilk bir şu karaktere kayıtlayayım öyle. Neye kayıtlayacağım ki? Ha ben hep bu saçı kullanmışım. Ya. Neyse bari şunu, şunu yapayım ama hepsini de seviyorum ki. Kardan adama yapayım. Ama kardan adam kız odayı. Zırhlardan birine yapayım. Şu zırhı yapayım. Tamam. Hemen girmişken de maymun giyelim arkadaşlar. Şurada yok mu ya? Niye yok burada? Neyse.
Şapka bu. Gözlüğümü çıkarmayacağım. Bunu takacağım ama gözlük olarak. Ama sırt çantası da yoktu, böyleydi. Tamam arkadaşlar, şimdi girerken hemen atlayacağız böyle cumhurlop diye gidelim. Arkadaşlar bu arada gölün, yani gölümüzün orada e, şunun şunun tam içinde bir tane sürpriz kutu var. iki yüz lira veriyor. Altın veriyor daha doğrusu. Girdim. Bakın dalıyorum hatta, açık. Tamam artık gelme şuraya. Sen de restoran çal. Tamam hemen çalalım gidip. İlk karakterimi. Tamam. Şimdi hemen gidip restoran çalacağım. Benim de restoranım çok yok arkadaşlar. Evet çalıyorum, gördüğünüz gibi çok işte. Hemen tamam, bunu da alalım. Bakalım şimdi kaç paramız var. Aa, arkadaşlar paramız şeye doğru yetti. Şunu. Arkadaşlar acaba gerçekten de bunu mu alsak? Bu da çok tatlı görünüyor. Ben bunu çok istiyorum. Bunu çok istiyorum ama her ikisini de istiyorum. Şuna bakar mısınız? Çok tatlılar. Hemen karakterimizde deneyelim bunları. Aa, gerçekten de güzel oldu. Tamam o zaman ben bunu alıyorum arkadaşlar. Aldım. Evet. Tamam arkadaşlar, o zaman diğerki videomuzda da o dediğim oyuncu alırız. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve en yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar X T R P böyle bir oyun olacak. Evet. Neyse. Sizi çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.